Unutmak öyle kolay mı sandın? Kolaysa söyle hemen unuturum. Bir gün daha dayanmak zor. Yarın sonun belli değil. İnsan biraz sevmez mi? Atır bilip düşünmez mi? Kendimi bitirdim peşinde. Kalsın yanına boş verdim. Unutmak öyle kolay mı sandın? Kolaysa söyle hemen unuturum. Bir gün daha dayanmak zor. Yarın sonun belli değil. İnsan biraz sevmez mi? Atır bilip düşünmez mi? Kendimi bitirdim peşinde. Kalsın yanına boş verdim. Unutmak öyle kolay mı sandın? Kolaysa söyle hemen unuturum. Bir gün daha dayanmak zor. Yarın sonun belli değil. İnsan biraz sevmez mi? Atır bilip düşünmez mi? Kendimi bitirdim peşinde. Kalsın yanına boş verdim. Oh, vazgeçer gibi, gibi.
Cümleten selamun aleyküm. Hepinize merhabalar, saygılar, sevgiler efendim. Geceniz güzel olsun. Ertmacı hoş geldin. Merhabalar, merhabalar. Oğlum sıralamam falan kapalı değildi mi lan? Vallahi kapalı. Yemin ediyorum kapalı. İyi ki Universal falan gelmedi ha. Hepinize saygılar, sevgiler. Nesiniz gençler? Evet, saatlerimiz 01.05 gösterdiğinde KEKEÇ Kenan yayında, yayında.
Aman dikkat. Bu program bağımlılık yapar.
Gençler, keyfiniz yerinizde mi ya? Ne oldu bugün, kaos var mı ya? He? Var mı bir şeyler? Yeni bir hareket var mı? Yeni bir hareket. Yeni bir atak, bir akrasyon falan aramızda kalsın. Kalır kalır, sakin ol bebeğim. Sen yeter ki burada kal. Ben aramızda kalır hiç kimseye söylemem valla. Yok mu babacım şöyle birbirine yumruk atan, uçan tekme atan, ne sağ kuruşa sol kuruşa bir şey yok mu ya? Yeni bir atrasyon yok mu oğlum bugün?
Bugün bize kimse sallamadı mı ya? Tüh. Vallahi bugün hiç telefon gelmedi he. Kenan abi sana şu an sallıyor biliyor musun abi? <laughs> O arada KEKEÇ Kenan yemek yiyordur. Ya da ne bileyim mastürbasyon falan ya. Anladın mı? O anda bana bir haber geliyor yukarılardan. Abi bu sana sallıyor biliyor musun? Ah sallasın canını yediğim. Reklamın iyisi kötüsü olmaz. Atmaca! Evet arkadaşlar. Hayalet şov yaptı o kadar demiş. Hayalet şov mu yaptı? Hadi ya, kime yaptı? Nerede yaptı? Yapsın tabii abi. Sıralamayı açtım arkadaşlar, sakin olun. Burak 1025 nerede abi demiş. Vallahi yemin ediyorum iyi bir adam demek ki. Az önce onunla konuştum. Adama da demedim abi yayınım var falan kapatıyorum görüşürüz demedim. <laughs> Çaktırmayın. Yanlış anlar diye. Uyumazsan konuşuruz dedim ona da. Burak abim iyi arkadaşlar. Herhangi bir sağlık probleminin olmadığını biliyorum. Keyfinin de yerinde olduğunu biliyorum. Biraz TikTok'a kızıyor işte bandan dolayı falan filan fişman. Olsun olsun olsun. Tabii ki kızacak. En doğal hakkı. Şeyma'yı al. Şeyma kim oğlum? Kim Şeyma? Ha, en iyi birdeki mi? Oğlum ben onu nasıl alayım Allah'ını seversen. Baksana nelere çıkmış ya. İşiniz gücünüz bizi giydirtmek ya. Bak istek attım kabul etmedi arkadaşlar. Ben istek attım kabul etmedi. Ondan sonra bana bır bır yapmayın yani bak. Görüyor musun? İstek atıyorum kabul etmiyor. Acaba mesaj mı atıyor? Kekeci alsam mı almasam mı diye böyle sorular mı soruyor acaba? Korkma kızım vallahi kimse yok ya. Bir atmaca var, ne yapsın atmaca size? Atmacanın edi ne, budu ne, gücü ne, kulağı ne, burnu ne, ayağı ne yani? Daha görmedim hiç, bilmiyorum gerçi ama ya vardır oranın yanında. 1,5 milyon aldı geçen saat. Anladım. E abicim olur yani. Neden almasın? Ben de bir şeyimi olsaydım ben de alırdım. Ama nerede? Aha! Çok isterdim bir Şeyma olayım. Çok isterdim ben de bir ne bileyim böyle işte ne bileyim yani. Çok isterdim ya valla. 18 santim olacağına 18 gram olsaydı. Ne olurdu yani? Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Hayır ben istek attım, kendisi almadı arkadaşlar. Benlik bir olay yok. Ben isteğimi attım. Bu da ne demek oluyor? Ne kadar milyon alsan da KEKEÇ Kenan her zaman korkutur. Wow! Koydum yine ya. Yine koydum be. Vallahi koydum ha, yemin ediyorum. Harbi koydum yani. Evet chat! Kendine gel chat. Evet, saatimizin ilk PK'sını alacağım. Birazdan ilk PK'mız gerçekleşecek efendim. KEKEÇ Kenan her zaman korku salar.
Aman dikkat. Bu program bağımlılık yapar.
Yine yanlış tuşa bastım. Ananı avradını ya. Tam müziğin girecek yerinde bu olmaz ki baba. Deş baba deş.
Listen la bad tune là, il arrive là. Listen, écoute bien même.
Little bit. Coño. Zet het in de coño. Coño. Zet het in de coño. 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 Zet het in de coño.
Tamam alıyorum alıyorum, hadi PK'yı alayım bari dur. Yoksa yoldan çıkacağım ya. Oğlum kamera senin benimle derdin ne ya? Allah Allah. Allah Allah. Dur orada bir adam yazdı lan. Dur dur dur. Orada birini gördüm. Orada birini gördüm. Dur. He reismiş. Reis ne örüyorsun lan? Yani dur şimdi sakin olun arkadaşlar. Birine istek atacağım Allah'ın izniyle. Kim atacağım ben de bilmiyorum. O en iyi birdeki arkadaş bizi korkusundan almadı. Milyon milyon da alsa demek ki neymiş? Kekeç Kenan her zaman korkutur. Hakaretler. Ahiretler. Yıkamazsan koharetler. Allah'ım. Aha dur bakayım Tülay ne örüyor lan? Tülay gel buraya. O da gelmiyor, o da dolu. Allah'ım bu ne ya? Yeminle rezervasyonla PK yapacağız artık ya. Bu ne baba ya? Önceden randevu falan mı almamız lazım acaba? Anlamadım ki. Kaldırdık kepekleri. Allah ne verdiyse yolumuzdayız işte.
Güzel.
Var mı efendim vininiz, mininiz, herhangi bir alınacak bir şey var mı? Değerli mücevher, eşya.
Maalesef bilmiyorum, yok galiba ya.
Ya ne diyorsun ya?
Sizin var mı?
Yok mu eşede köşede bir kilo altın altın bir şeyler?
Varsa bu arada. Bin düşmanı varsa gelebilir.
Ne? Ana 3 tane vinim var. Bunun hiç vini yok ya.
Maalesef. Takipçi teşekkür.
Hayır yani kime veriyorsunuz? Niye veriyorsunuz? Neden veriyorsunuz kardeşim winleri ya?
Bin biriktiremiyoruz ki. <laughs> Kurumuş boğazım verir misiniz?
Win biriktirmek için ne kadar da olsa milyon mu falan diyormuş. Şimdi. Nereden bileyim? Evet şöyle chatimize bir bakıyoruz arkadaşlar. Çok hareketli girdik. O yüzden galiba chatimiz biraz boktan gibi.
Tıklayın arkadaşlar.
Evet. Dövme değil de erkek kırırsan hız görevini bekleyelim diyor Enes. Enes'ten talimatları alın arkadaşlar. Bizim Enes talimatları veriyor. Hız görevini bekleyin. Hız görevi geldi, son saniye bekleyin. Son saniye attık, öbür hız görevini bekleyin falan. Hep böyle bekliyoruz yani. Hep böyle bekle.
Burak 25 giriş yapıyor. Burak abi. Makokolara selam olsun. Abi kulağım mı çınladı? Az önce seni sordular ya. Ben de şey dedim, adamla konuştum. İyiymiş arkadaşlar, bir sıkıntı yok dedim. Lakin adama diyemedim ki abi ben yayına gidiyorum. Sonra görüşürüz diyemedim. Şey olmaz, ayıp olmasın diye. Yine yakalandık, yine yakalandık. Bir parmağı her zamanki gibi hep burada. Çek şu elini ayağını artık, bir yat dinlen ya, kurban olayım. Bak yarın banın kalkıyor. Güzelce bir alıştırma yap, alıştırma. Ana avrat ne varsa Allah. Soy koy gitsin.
Like a bomba.
Bomba. Nasılsınız gençler diyor Burak abi. Dostlarım benim be, canlarım demiş. Ya buradakiler senin canına kurban olsun. KEKEÇ Kenan ailesi. Burak 25 Mokokola.
Like a bomba.
Like a bomba. Like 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 bomba. Bom bom. Like a bomba.
Dirty, dirty girl, why don't you leave me alone? Don't bother follow me and don't call by my phone. I don't wanna know what you are doing and I don't wanna know where you are going.
Evet, iki katı başlıyor birazdan. Bir atana bir bedava kampanyası sizlerle olacak efendim. Kısa bir süreliğine ne atarsanız bir tane de bizden hediye olacak. Atmacacım sakin ol bebeğim. Daha başlamadı. Sakin ol, ne kadar hızlısın sen öyle. Hemen konfetileri patlatıyorsun. Kavgasız gürültüsüz eğlencenin tek adresi Kekeç Kenan'a hoş geldiniz. Akmeksan giriş yapıyor. Akmeksan merhaba bebeğim. Boom. Oğlum bu iki katı bize inat mı durdu böyle ya? Baga mı girdi? Oğlum devaşlasana. Allah'ın belası. İki katı dedi kaldı öyle ya. Abi her şeyin şeyi bize mi denk gelir kurban olayım ya. Gökten şey yağsa bize şeyi düşecek. Aa başladı. Aa başladı.
You don't understand it's a time girl gone past. You don't understand.
İşte o giriş yapıyor.
Do it you and every step you're taking is a
Bebeğim stil Rotterdam'la. Rotterdam'lı. Rotterdam'lı. Rotanı yerim senin ben bebeğim. İki katı devam ediyor. Bitti bitiyor bitti bitiyor. Al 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 bitiyor al bitiyor al bitiyor al al. Al al aramızda kalsın. Teşekkür ederim bebeğim. Söz vallahi aramızda kalacak. Burak abi nerede la? Gözükmüyor. Burak abi. Nerede Burak? Orada Burak. Nerede Burak? Orada yine Burak. Burak Burak gelsin bize bir de vursun Burak.
Tülay 21 bin var diyorlar. Arkadaşlar bakın, Tülay o 21 bini kolay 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 yapmamıştır. O 21 bini almak için burada bildiğin baba yiğitlerin olması lazım. Anlatabiliyor muyum? O baba yiğitlerin burada çıkarıp malı ortaya vurmasını anlatabiliyor muyum? Ya öyle kolay olmuyor işler bebeğim.
Aman dikkat. Bu program bağımlılık yapar.
Kime çekilirdim bomba soyadım ölümde. Ana şarkı bitti lan. Çok şey oldu ya. Hello.
Efendim.
Zavallım ya. Zavallım ne yapsın, öyle bakıveriyor işte. Arkadaşlar son saniye, Allah sonumuzu hayretsin diyerekten yola devam ediyoruz. Bakalım ne olacağını ben de bilmiyorum. Her şey olabilir. Saatimizin ilk PK'sı kaybedersem gerçekten büyük bir şeye uğrarım. Yani neye uğrarım? Yani yayın yapmama isteğine uğrarım. Yani öyle böyle. Burak abi! Senin trenin olayım be! Senin karı trenin olayım, çuf çufun olayım be!
İyi yayınlar size.
Hello'cum, görüşürüz. Kızın içindeki ses. Nereden düştük buraya hamle? Ya bu karşıdan da hiç böyle delikanlı biri çıkıp da ne mememize bakmıyor da gelmiyor bu tarafa falan diyor ya. Bacım bak bir şey söyleyeyim. 2 yıldır buradayım. Yemin ediyorum var ya, sakal memeden daha iyi iş yapıyor. Bütün kızlara sesleniyor. Memeyi büyüteceğinize sakalı uzatın. Uzat sakalı. Bak o zaman neler oluyor Burak abi. Vah! Ya Burak abi yani senden sonra şu hareketleri yaptın, onlar sana değil abi, yanlış anlama. Ha, şekil olsun diye, yoksa ya ayıp ediyorsun. Sen komple vücudunu bana sok abi. Sana dil uzatanın dilini, el uzatanın elini, tek uzatanın sana keserim valla. Oğlum Tülay yazıp durmayın ya. Gidin Tülay'a kekeç yazın, o beni alsın. Allah Allah, şey miyim lan ben, part-time eleman mı oluyorum ben burada ya? Bak oğlum, Tülay'ın chatine gidip yazsanıza kekeç diye. Niye ben yazıyorum babacım? He? Niye günah keçisi benim baba? He? O yollasın bana istek. Neden ben yolluyorum?
Evet arkadaşlar şöyle bir bakıyorum hemen neler var neler yok. Saatimizin ilk PK'sını güzel bir hareketle almış bulunmaktayız. Eda Sakız çağırıyor. Allah Allah. Oğlum beni öyle kimse ayağına çağıramaz birader. Bak. Bende davet etme şeyi varsa onlarda da var. Onlarınki şey olsun şeyinde şey. Onlar beni davet etsin. Babacım bak ne güzel. Bak.
İyiyim, sen nasılsın? Davet isteği.
Ya abi yeni bir model çıkmış herhalde. Yok Tülay seni çağırıyor. Yok ananın şeyi çağırıyor. Ananın gözü çağırıyor. Niye çağırıyor babacım? Gelsin istek atsın gelelim yani değil mi?
Yani bak ben çağırıyor muyum arkadaşlar?
Ya ne güzel istek attın lak diye geldik.
Ben direkt geldim yani.
Tabii.
Ben de mi güneş gözlüğü takayım lan?
Vallahi ne istiyorsan tak. Ben kör gözlüyüm abi.
Takayım ya.
Ben göremiyorum çünkü biraz. 2 yıllık görme özelliğimi kaybettim ben ya. Bu da modu değiştirmiş. Allah kurtarsın. Hadi var. Hadi var.
<laughs> Oğlum sıradan hangi şarkı denk gelirse onu çalıyorum ben.
Abi. 10 numarasın. Vallahi 10 numarasın. Devam ki.
<coughs>
Var mı bin? Ya arkadaşım bu siz ne hayırdır siz ya?
Yok abi ya. Winlerimi aldılar ya.
Abi 24 saat yayın çok... Ya affedersin öyle demek istedim. <laughs> Ya anladın mı? Niye bin yok abi?
Oğlum 24 saat yayın yapmıyorum ben manyak.
Ya 23 olsun tamam be.
Ben 3-4 saat 3-4 saat yapıyorum oğlum günde ya.
Aman. İlan Öztürk.
3-4 saat ya.
Şş, bana bak ya Ferdi abi bozulmadın değil mi?
Neye?
Kızma la takılıyorum öyle ya.
Neye bozulacağım oğlum?
Ne bileyim abi şimdi yarın çıkarsın dersin ki sen bana ne biçim laf soktun falan filan. Ondan sonra yeni bir kaos çıkar abi. Sonra sen bana ben sana saplamaya başlarız falan. Aa, al işte ah. Sırayla bu işleri biliyorsun. Biz de bir kaos çıkarsak mı acaba?
Beni 1,5 senedir burada tanıyorsun. Öyle bir şey yaptın mı şimdiye kadar?
İşte ilki yapalım diyorum abi.
<laughs>
Beraber yapsak mı yani? Böyle bir kurgu murgu.
Ben yapamam. Elime yüzüme bulaştırırım. Ben yapamam. <laughs>
Ben temizlerim rahat ol ya. Ayıp ediyorsun sen ya.
Vallahi elime yüzüme bulaştırırım. Ben bir bok yapamam. Burada en fazla şarkı çalıp muhabbet ederim yani.
İlhan abi nasılsın abi? Hoş geldin.
Başka bir şey yapamam.
En güzel abi, en güzeli. Bu arada Ferdi'ye selam olsun demiş. İlhan abinin selamı var sana.
Aleykümselam. Kaynım benim.
Bilgin olsun.
<laughs>
Neyin senin?
Kaynım.
Ana. Vay kaynım ne örüyorsun lan?
<laughs> Aleykümselam kardeşim.
Hadi bir kaynayalım kap da yiyek la.
<laughs>
Oo baş. Vallahi olmadı şimdi bak.
Evet arkadaşlar, iki katı görevi başladı. Çok şey yapmayın yani. Siz gene de çok şey yapmayın arkadaşlar. Ne atacağımızı da söylüyor.
Vallahi biz bir şey yapmayacağız. Şimdi sigaramızı yakacağız.
14 tane ut atın diyor. Bak böyle bir şey olabilir mi ya? Ne yönlendiriyorsun lan? Adam belki unicorn atacak.
Sesimi kıs.
Niye?
Sesimi kıs. Çok pis şeyler olacak.
Ha şarkı mı açacaksın?
Çok pis şeyler olacak.
Vallahi mı lan?
Vallahi öyle hissediyorum.
Burada da çok bir şey.
Haydi chat! İşte o giriş yapıyor. Hissediyor. Damarlarında akan kan.
Durmuyor vıcık vıcık. Burak 25. Burak 10.25'ten bir roket atar giriş yapıyor. Burak 10.25. Roketin olayım üstüne oturttur beni Burak abi. Burak abi. Senin ben elinin ayarını yiyeyim be. Parmak uçlarını emcükleyeyim senin ben. Burak 10.25. Burak Murak. Gidek ona buna Burak Burak. Nerede tırak orada Burak. Allah'ım. İlhan abi eyvallah İlhan abi. Teşekkür ederim İlhan abi. Kavgasız, kaossuz, eğlencenin, ağlamanın, gülmenin ve hüzünlenmenin tek adresi Kekeç Kenan.
Aman dikkat. Bu program bağımlılık yapar.
Sizleri mutlu edebiliyorsak, yüzünüzü güldürebiliyor, eğlendirebiliyorsak, bu ekranlara kilitleyebiliyorsak ne mutlu bizlere diyoruz efendim. Geceniz güzel, gününüz aydın olsun. Mokoko yaz kalp bırak, Mokoko, Mokokolar. Alayına Mokoko. İlhan abi, bu şarkıdan sonra senin parçan abi. Ne istiyorsan hemen yaz chat'e abi hızlıca. Evet İlhan abi de... Oğlum bak yukarıda adamlar orada duruyor, onları locaya alsanıza. Oğlum locaya al locaya. Kurban oldum, adamlara içecek ver, bir şey ver. Bu yeni aldığımız koltuklara oturttur onları. Oğlum aldık ya karı şeklinde böyle hani kafayı dayıyorum memelerin arasına. Oraya al. Heh, ikisini birden al oraya. Ne çalarsan dinleriz abim demiş. O zaman güzel bir şarkı armağan edeyim abim sana. Yengem de burada mı, ona göre armağan edeceğim. Bir taşta iki kuş icabı. Burak abi yazdı, ne yazdı bakayım, dur bakayım hemen bakıyorum bir dakika. Bundan sonra da bir Cem Vano çalar mısın Kekeç? Oo ayıpsın, çalmam mı be? Aa. Evet, Cem Vano'yu da çalalım, Burak abime armağan edelim. Sonrasında hemen akabinde İlhan abime çok güzel bir şarkı armağan edeceğim ona da. Güzel yürekli insanlar, hepinizin gecesi güzel olsun efendim. Saygılar, sevgiler, hürmetler. Bizlerle beraber vaktinizi, değerli saatlerinizi yetmemiş gibi bir de cebinizdeki alın terini paylaştığınız için hepinize sonsuz teşekkür ederim. Eyvallah.
Abi Ferdi abi.
Efendim kardeşim.
İlhan abi aleykümselam. Sağ olasın. Abi biz gidiyoruz şimdi.
Tamam kardeşim. İyi yayınlar diliyorum.
Sen bir win topla gel, bekliyoruz.
Tebrik ederiz. Eyvallah, sağ olasın. Sağ olasın.
Tebrik ederiz abim benim. Sağ ol. Gecen güzel olsun. Allah'a emanet ol.
Kenan'a selam söyle demiş Kemal abi. Kemal Köln.
Aleyküm selam baş tacıdır. Sağ olsun, var olsun. Eyvallah.
Eyvallah. Eyvallah.
Eyvallah.
Hadi iyi yayınlar kardeşim.
Geceniz güzel olsun abi.
İyi geceler. Hadi bay bay.
Arkadaşlar şarkımızı çalacağız. Yukarıda İlhan abi ve İremes'in 23 bin var. Onu ben alamam şimdi, kıyamam. Olsun 23 binden geçsin şimdi. Bak ya yine sıralama şey olmuş. Allah'ın yarı bu ne oğlum ya? Genel ev sıralaması gibi vallahi ya. Şuraya bak. Bak bak. Seç beğen al. Seç beğen al. Nerede Tülay, nerede Tülay? Oo, hemen altımdaymış lan Tülay. Dur bakayım bir istek atayım şuna, ne olacak? Vallahi geliyor. Ya İlhan abi dursana İlhan abi ne yapıyorsun ya? İlhan abi ya. Vallahi sopaya oturacağım, yemin ediyorum oturacağım buna. Dursana abi. Tülay hoş geldin, merhaba.
Ne yaptı?
Yani o
İnşallah son jetonları falandır.
<laughs> Sinirden ağlayacağım ya. Abi ya. Tülay ne haber?
İyi senden.
İyi, iyi be, nasıl gidiyor?
İyi gidiyor.
Benim var mı?
Çok.
Hazır mısın?
Yok. <laughs>
Ya abi ne yapıyorsunuz siz? Vallahi bilerek yapıyorsunuz, yemin ederim, dursanıza ya.
Bir dakika, bir dakika, tamam, daha yapmasınlar.
Ağlayacağım, Kur'an çarpsın valla.
Daha yapmasınlar. Daha yapmasınlar.
Abi PK'da atsana elinin ayarını öpeyim senin ben elini sok götüme götüme sok.
Daha yapmasınlar.
Vallahi çıldıracağım ya. 60K abi. İki katında 120K. Biz bunu çok rahat alırdık ya. 22 tane veriyor. Elim değdi mi? Elin değdi öyle mi? Elin değdi. Bu elin değmiş hali mi abi? Anladım. Şimdiden bizim buradaki abilerin oradakilere saygıları sevgileri var abi. Selamları var. Help orada mı? Öncelikle onu bir sorayım.
Hı hı.
Anladım. Ne zaman ı dese her zaman orada oluyor arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Vallahi yok. Yani bak 2 saattir, ya 1,5 saattir yayında.
Tipime bak ya. Hayalet abi ya. Üf. Ne zaman geliyorsun Hayalet abi? Sokacağım aslanına ya. Hani geliyordun? Evet, Burak abinin müziğini çalıyoruz. Tülay'cığım. Şeyi çalacağım ya. Burak abinin müziğini çalayım da.
Olsun, çal. Olur.
Evet. Arkadaşlar. Karşıda 22 tane bin var. Leon orada olsun. Hepsine saygılar, sevgiler. Biz dostça, arkadaşça PK yapıyoruz. Hiçbir zaman geçmişe dayalı konuşmayacağız. Gayet güzel böyle PK'lar yapıyoruz işte. Hayalet abi hoş geldin. Ayaz'ım hoş geldin Ayaz'ım. Ay onun 3 katı.
Arkadaşlar benim takılma var mı? Mayıs.
3 katı! Al siperleri, al siperleri.
Leyloş. Leyloş. Saat 3 mü?
Ulan 3 katı da size yaradı ha.
Ay bir puan kaldı, bir puan kaldı.
Ne atsanız 3 katı var ya. Ulan çok şanslısınız ha. Vallahi çok şanslısınız. Yemin ederim bak.
Yok ya şanslı.
3 katı başlıyor vaziyet al. 3 katı başlatayım. Bir atana 2 bedava. Akşam oldu böyle oldu. Akşam oldu böyle oldu. Bir atana 2 tane bizden. Haydi bakalım. Çek. Burak o 25'ten bir motor. Sikle. İlhan abi giriş yapıyor. Selam olsun diyor uzaylılarla. İlhan abi şu an hediyeleri deniyor. Aslan ve Universal atmaktan sıkılmış. Bakıyor orada ne var bakayım, uzay gemiyi meki falan ne varsa. Allah ne verdiyse. Dene abi dene, keyfine bak babam. Burak abim. İyi.
Ona
Al işte. Ah, ben biliyordum başımıza böyle bir şey geleceğini. Al. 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 Allah bizim belamızı verdi vallahi bak.
Renge
O nasıl bir giriş? O nasıl bir giriş? Allah'ım!
Avamı
Nasıl girişi bu?
Zemo bana Bataşere Ona
Bebeğim! 3 katına bayılır, 3 katına bayılır.
Verdi Koreşere
Kapı ya Muhammed Nassan! Kapı!
Zemo
İlhan abi! Burak abi!
Ona
Gözlükleri çıkarayım da yüz yüze konuşalım bari. Nasıl gidiyor? Yani şimdi Tülay'cığım ben o 22 bini sana şimdi bırakmak isterdim ama şimdi bunu bırakırsam tapu işlemleri var. Onun sevkiyat devri falan, nakil parası falan çok, bunlar da maliyetli olur biliyorsun.
Gerek yok.
Yani sen zaten bu yükle gezmezsin.
Hak eden alsın.
Gezme bu yükle bence. Gerek yok yani.
Hak eden alsın, ne yapalım?
Hak eden alsın derken benden bahsediyorsun değil mi?
E yani hak ediyorsan alıyorsun işte.
Ay bana bir özgüven geldi ya, böyle bir şey oldu.
Önde olan alıyor işte.
Önde olan kazanır.
Arkadaşlar. Ne demişler? Help nerede? Help de olsaydı çok güzel olurdu vallahi. Acım eğitime döner koy. Demişler. Gitti vallahi gitti. Gitti vallahi gitti. Anam. Hayır. Hayır. Onlarla vedalaşamadan. Onlara son kez dokunamadan. Onlara bir güle güle diyemeden. Bir şey diyeceğim bak, böyle yapıyorum diye oradakiler kızmıyor değil mi bana?
Yo, niye kızalım?
Ne bileyim yani, ondan sonra işte kötü olmuyorum yani, ne bileyim.
Yok canım, niye kızalım? Tebrik ederiz.
Yemin ediyorum var ya şu an sanki 1,5 milyonluk evi 1 milyonu satmış gibi ya. Tipe bak Allah'ını seversen. Lan ne var 22 binin gittiyse ne oldu, öldün mü?
Yok be.